Bazı ekollerde aşkı erken bağlanma stilleri ve nesne ilişkileriyle açıklıyor. Yani bebek dünyaya geliyor. İlk nesnesi işte özne bebek, anne de bakım veren de nesne. O nesneyle arasında bir ilişki başlıyor. Onu içselleştiriyor. Sonra baba dahil oluyor olaya. Ondan sonra bu anne ve babanın arasındaki ilişki de üçüncü bir ilişki, üçüncü bir ebeveyn olarak içselleştiriliyor. Yani orada ne gördüyse ileride bir yetişkin olduğunda da aynı ilişki paternini Sena'nın da açıkladığı gibi devam ettiriyor. İşte güvenli bir bağlanmaysa sağlıklı bir ilişkiye doğru götürüyor. Böyle bir peri masalı gibi bir kuram bu tarafı. Ama gerçek hayatta öyle bir dünya yok. Yani kim bulmuş güvenli bağlanmayı, sağlıklı ilişkileri öyle aynalanmış, öyle büyümüş, öyle bir dünya yok. İşte ben o biraz patolojik tarafını konuşalım, neye mal oluyor? Sonra biz onunla nasıl yaşıyoruz, onun üstüne gidelim istiyorum. Bir hayal gücümüzü kullanalım, gidelim biraz geriye. Çocukluğa değil, çocukluğun da ötesine, böyle anne babalarımız zamanına doğru. Tanıştıralım abi bir çifti biz. İşte aşık edelim, yesinler, içsinler, sevişsinler, gezsinler vesaire. Şimdi bu hem evrimsel olarak hem de çekim yasaları gereği o öforik hal bitecek. Mevzu bitince çıplak benlikleriyle, o nesne ilişkileriyle, içselleştirdikleri malzemeyle baş başa kalacaklar. İşte sorun da tam orada başlıyor. O öfori halinin içindeyken her şey toz pembe gidiyor. Ama o gerçek benlikle baş başa kaldığında çatışmalar başlıyor. İşte rekabet savaşları, özne özne ilişkileri başlıyor. Değersizleştirmeler başlıyor. Derken o bunun sonucunda da bir şeyler hortluyor. Şimdi o çift bir çocuk sahibi olmaya, ayrılan kurtuluyor. Veya gidiyor kendine yeni bir takım kuruyor. Oradan devam ediyor. Büyük bir çoğunluğu ise ya bir çocuk mu yapsak deyip aile olalım deyip bir de çocuk yapıyorlar. Şimdi bu çiftin bir de çocuğu oldu. Hangi çocuk? İşte o kuramlarda beklenen, sağlıklı bağlanacak, güvenli bağlanacak çocuk. O ideal çocuk. Hadi bakalım nasıl bağlanacak şimdi bu? Güvenli bir bakalım. Şimdi haliyle bu çatışmanın içinde o üçüncü ebeveyni de içselleştirdiği için o da büyüyor. Geldik bizim nesile. Şimdi anne babasına hiç benzemeyecek şekilde onları geçmiş, onlardan daha akıllı, daha zeki, daha güzel birine dönüşüyor ve bambaşka birini bulduğunu sanıyor. Yine o öforik hal bitince mevzu yine aynı paterne geliyor. İşte tetikleniyor tekrar orada o uyuyan yılan uyanıyor. Çocukluğundan beri zaten Rahatsızdı o ilişkiden, o çatışmaları görmekten, o ihmali görmekten zaten muzdaripti. Tekrar tetiklendiğinde abi gelsin depresyonu, gitsin anksiyete atakları, ver biraz bağımlılık. Bütün her şey bohça dökülüyor ortaya. Şimdi bu saatten sonra yapacak hiçbir şey yok. Geçmişe gidemez, anne babasını değiştiremez, geçmişini değiştiremez. Burada tek yapacağı şey kendine dönmek, kendini değiştirmek, özne olarak önce kendiyle bir barışıp, ya benim elimdeki malzeme bu, benim anam babam da bu. Okey, kabul ediyorum ben bunu. Ben o kadar mükemmel biri de değilim, bir sürü kusurum da var, zaafım da var. Hadi bakalım bu çocuğu nasıl ben yeniden aynalayabilirim? Yeniden nasıl onun elinden tutup gel bakalım ya korkacak bir şey yok, savaşacak bir şey yok diyebilirim diye biraz içe dönüp, biraz farkındalık kazanıp sağlıklı bir nesne ilişkisine geçebilir. Bir ebeveyn olursa haliyle çocuğuna da o sağlıklı nesne ilişkisini aktarabilir. Mesele çözülür. Yani geçmişte bir bok aramaya gerek yok. Bütün işte 3 yıllık, 5 yıllık terapiler bittiğinde şöyle deriz. Hadi abi. Ananı da anladık, babanı da anladık, travmalarını da anladık. Evet abi. Ağlar, sızlar böyle 6 ay o şey evresidir. Hani ağlar, sızlar, deşeriz. Ondan sonra hadi büyüdün. Al sana yeni bir nesne ilişkisi. Ben seni tekrar aynaladım. Hadi abiciğim geç onları sen. Hayatta ne istiyorsun sen, neyi yapamadın, nerede incindiysen git üstüne devam ettiririz. Şimdi bu o kadar kolay olmuyor tabii haliyle. Dedik ki biz boku yedik, bari başkaları yemesin deyip oturduk. Dedik ki bu sorunlarla baş edecek bir yol bulalım ve bunu daha erişilebilir ve ulaşılabilir yapalım diye oturduk. Bir grup ruh sağlığı profesyoneliyle birlikte Selfweller'ı geliştirdik. Olayı bak bağladım. Barış Özcan videosu gibi. <laughs> Buradan buraya, orada sponsorlu içerikle buraya bağladım. Geliştirdik. Ben bunu ilk eşime söyledim. Dedim ya böyle böyle bu işi biraz dijitalize mi etsek? Dedi ki ha, olur ya falan dedi. O olur ya dediyse dedim ki bu iş olur. Sonra işte ben ekosisteme bir giriş yaptım. Derdimi anlatmaya başladım. Yapay zeka destekli bir kendi kendine terapi, self terapi uygulaması geliştirmeye başladık. Alanında uzman hocalardan, meslektaşlardan bazı konularda bilgiler aldık, bir Ar-Ge yaptık derken teknoloji ekibi vesaire derken işi biraz geliştirdik. Şimdi burada biz işte bu malzemeyle gelen dünya kadar sorun var. Bunların altı da işte o patolojik ilişkiler, bağlanmalar, aynalanmalar dedik. Ama bu sorun kocaman bir sorun. Hepimizde var bu. Yani normal ya da sağlıklı diye biri yok. Onu bir geçin. Öyle bir tanım yok. Hepimiz kırığız abi. Yani en kırıklar da psikoloji camiasındakiler yani. <laughs> Kendi derdinin peşindedir, kendi yarasının peşindedir terapist. Kendini onarırken arada insan da toplar. Yani bu iş böyle gider. Çok açık bir şekilde. Yani en azından benim ekolümde, dinamik ekolde mevzu böyle gidiyordu. Şimdi biz bunun altında yatan sorunlara bakalım dedik. Tamam anladı, bende psikolojik sorunlar var ama şimdi direnç geliyor. Öyle kolay mı? Bohçayı deşeceksin, gideceksin elin adamına, kadınına anlatacaksın derdini, ne diyecek, ne diyecek. Mahremiyet kaygıları giriyor. Ben deli miyim kardeşim? Ne konuşacağım ben? Konuşmakla çözülmez gibi ön yargılar giriyor. Bu bir direnç aslında. Yani o da biliyor ne olduğunu onda ama bunların arkasına saklanıyor. Kişi bilir, yarasını bilir. Sonra yüksek maliyetler, bunu dert ediyorlar. Bu da bir direncin göstergesi. Ya haftada o kadar param verilir kardeşim falan. Okey, tamam, verme. İşte zaman ve erişilebilirliği gördük başka bir sorun olarak. Ben her hafta vakit ayıramam vesaire. Çalışıyorum, yoğunum. Okey. Bir de niteliksiz uzman faktörü var. İşte insanların emeğini, enerjisini, parasını, umudunu da oynayan böyle uzmancıklar da var etrafta. Dedik ki biz bu sorunları çözmeye odaklanalım önce fikir olarak, sonra ürüne geçeriz. Bu mahremiyet kaygısını ortadan kaldırmak için bir kişi yerine önce bir mobil uygulamadan ön bilgi ve ön destek almasını sağlarsak bireyin mahremiyeti anonim bir şekilde çözeriz. Çok daha uygun bir erişim maliyeti sunarız. 7/24 erişilebilir ve sadece alanında uzman profesyonellerden içerik servis edersek buralara bir tik alırız dedik. Bunu da self terapi yöntemiyle yapmaya karar verdik. Self terapi pozitif etkileri bilimsel olarak kanıtlanmış kişilerin kendi kendilerine uygulayabileceği psikoloji temelli müdahalelerdir. Biz bunun üstüne de Selfweller'ı inşa ettik. Yapay zeka destekli bir self terapi uygulaması. Nasıl çalışır? Kişi, kullanıcı destek almak istediği veya uzmanının yönlendirdiği bir konuda terapi türünü seçiyor. Soruları cevaplayarak yapay zekaya ve algoritmaya kendisini tanıtıyor. Sonra yapay zekanın onun verdiği cevaplar özelinde hazırladığı, ona adıyla hitap eden 6-8 seans arasında süren sesli seanslarını dinliyor. Seansların onu yönlendirdiği bilişsel davranışçı terapi etkinliklerini uyguluyor. Değişimi istatistiki olarak ona yansıtıyor uygulama. Bir de yapay zeka destekli psikoloji konusunda özelinde eğitilmiş bir sohbet botuyla da günlük soru ve sorunlarıyla sohbet edip tavsiyeler alabiliyor. Temel olarak ürün bu. İçinde neler var? Yetişkin, çocuk, ergen, iş kategorisi olmak üzere 3 kategoride farklı içerikler sunmaya çalıştık. Bunlar her geçen günde artırıyoruz. İşte yeme bozuklukları, bağımlılıklar, evlilik ilişki problemleri, kronik ağrılar, çocuklarda, ergenlerde dikkat eksikliği, internet aşırı kullanımı vesaire gibi bir dünya içeride içerik var.
Bunlar her biri alanında uzman bir hoca tarafından önce kağıt üstünde hazırlandı. Kliniğe geldiğinde biz ona ne sorarız? Kişisel hikayesi hariç BDT temelli küçük öneri ve tavsiyelerle yazıldı, varyasyonlaştırıldı ve uygulamaya yerleştirildi. Yine böyle kısa kişisel gelişim içeriklerini de ücretsiz olarak topluluğa servis ediyoruz. Bu uzmanlardan aldığımız içerikleri yine seçkin bir etik kurulun onayından geçirerek servis ediyoruz. Mevcut durumda 4 ay oldu. Henüz daha yeni taze bir uygulama. 13.000 indirmeye ulaştı. Bu gerçekten birçok uygulamanın bir yılda yakaladığı rakam oldu. Güzel bir product market uyumu oldu. B2B'de de aynı çözüm önerilerini sunuyoruz. Çalışanlar mahremiyet kaygısı gereği bu terapi haklarını falan kullanmıyordu. Onu bulduk. Bu burada da çalışıyor. Gayet güzel gidiyor. Sağlık ekosisteminde uzman tavsiyesi şeklinde ilerlemeyi planlıyoruz. Uzmanlar için de bir terapi ve tedaviyi destekleyici bir yardımcı tool olarak konumlanacağız. 3 kişilik kurucu bir ekibiz. Küçük bir ekibimiz var. Sağlam bir danışman ekibimiz var. Bu şekilde yola devam ediyoruz. Bu geceye özel, yani mesele aşksa <laughs> en azından şunu, aşk bari burada geçsin dedik. Böyle aşk olsun diye bir kupon kodunu da paylaşmış olalım sizle. Evet. Süre de tam yetti. Aynen, nasıl Sena'yı kıvırdım değil mi? Orada <laughs> süper. Acayip pişti olmuştuk. Biraz saçmaladım. Buraya bağladım. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Çok sağ olun.